Yayınıma hoş geldiniz. İran Genelkurmay Başkanı Orgeneral Muhammed Bakiri, Ermenistan ve Azerbaycan sınırını değiştirmeye çalışılmasında İran'ın müdahale edeceği tehdidini açıkladı. Ruşen Press kaynak olarak gösteriliyor ve bu açıklama resmen savaş ilanı. Biz de bu balonu patlatırız tabii ki. İran Genelkurmay Başkanı'nın müdahale edecek açıklamasını, evet şunu söylemek istiyorum, tamamıyla önemsemiyoruz ve tabii ki değerlendirmiyoruz bile. Sen neyle nasıl müdahale edeceksin? Ülkende senin nüfusunun çoğunluğunu oluşturan Türkler var ve sen Azerbaycan'a ne yapacaksın? Füzeler yağdırıp Vatikan'a, Ermenistan'a selam mı duracaksın? Şimdi Ermenistan'da Zengezur için tek umut İran kaldı. Gördünüz değil mi? İran kaldı. Bunların derdi ne olacak? Bunların derdi tamamıyla, evet tamamıyla Ermenistan'a ve Avrupa'ya yaranmak. Resmen tehdit ediyor. Evet, resmen tehdit ediyor. Bakiri şunu söyledi. Bölgede sınırların değiştirilmesine karşı sessiz kalmayacağız. Her iki ülkeye de tavsiyemiz sorunlarını diyalog yoluyla çözmeleri. Yani burada kinaye yapıyor. Ben şunu söyleyeceğim Bakiri'ye. Azerbaycan'ın Karabağ'ı işgal edildiğinde, sınırlar değiştirildiğinde ne yaptınız? İkinci Karabağ Savaşı olduğunda sen Genelkurmay Başkanıydın Bakiri. O zaman niye sen Ermenistan'la savaşmadın? Neden onlara müdahale etmedin? Bunlar böyle. Seyretmeyeceklermiş. Konuşuyor bakın. Konuşuyor şu anda. Şu anda konuşmayı izleyeceğiz.
تحمل نخواهیم کرد. به دو کشور همسایه‌مان آذربایجان و ارمنستان توصیه داریم که مشکلات خود را از راه‌های مسالمت‌آمیز و گفتگو حل کنند و وقوع درگیری و تغییر مرزها به زور و درگیری و جنگ را بر نمیتابیم، تحمل نخواهیم کرد. به دو کشور همسایه‌مان آذربایجان و ارمنستان توصیه داریم که مشکلات خود را از راه‌های مسالمت‌آمیز و گفتگو حل کنند و وقوع درگیری و تغییر مرزها به زور و درگیری و جنگ را بر نمیتابیم. تحمل و ارمنستان
Nedir bu? Evet, nedir bu tehdit? Nedir bu kin? Tabii ki Türk Birliği'nden çekiniyorlar. Her zaman anlattık. Ama ordunun başına geçerek böyle bir mesaj vermeleri, ordu dediğiniz tabii ki profesyonel değil İran ordusu. Her ne kadar devrim muhafızları deseler de cephe hattında hiçbir varlık gösteremeyecek bir yapıya sahipler. Yani bu konuda gerçekten hiçbir şekilde önemsenmeyecek bir kuvvet.
Gördünüz değil mi? İran oturup izlemeyecekmiş. Şimdi ellerindeki füzelere güveniyorlar. Dedim ya, uçaklarına Türkiye anında havadan müdahale eder ve uçaklarımız onların uçaklarını düşürür. Füzelerimiz hazır. Havadan havaya füzeler kullanabiliyoruz. Evet, şu anda F on altılardaki havadan havaya füzeleri. Bu füzeler etkili ve tabii ki sonuç alıcı olacak. İran'ın havadan havaya, yani havadan havaya füze ile başka uçakları vurma kapasitesi yok. Şimdi bizim uçaklar havalandığında İran uçakları sadece kara hedeflerine ateş edebiliyor. Ama bizim uçaklar kırk beş altmış kilometreden yetmiş kilometreden İran uçaklarını vurabilecek. Azerbaycan'a saldırı yapılması için birçok militanın Yunan ordusu tarafından eğitildiği de ortaya çıktı. Bu Yunanlılar TÜRK düşmanı. Hem Türkiye'ye karşı hem Azerbaycan'a karşı tabii ki her zaman terörü destekliyorlar. Tabii ki bu terörü desteklemeleri onlara hiçbir kar getirmeyecek. Evet, gördüğünüz gibi şu anda gördüğünüz gibi ortam böyle. Evet, ortam böyle. Bu durum, evet bu durum böyle. Özellikle şunu söylemek istiyorum. İran, evet İran şu anda, evet bu bölgede gerçekten bir tehdit. Ve İran'ın bu tehdidi gerçekten istikrarsızlığın kaynağı olarak görmekteyiz. Evet, bunu bir kaynak olarak görmekteyiz. Şu anda, evet şu anda e, İran Genelkurmay Başkanı bunu yaparak Amerika'nın oradaki eli kulağı olduğunu gösteriyor. Yani gizli ortağı olduğunu. Biden'la İran aynı konuşmuyor mu? Biden bugün ne dedi? Biden dedi ki Ermenilere garanti veriyoruz, sizi koruyacağız. Ermenistan'ın, evet Ermenistan'ın neyine saygı duyulmalı? Ermenistan'ın dedi, evet Ermenistan'ın dedi toprak bütünlüğüne saygı duyulmalı. Şimdi aynı şekilde işgalci Ermenistan'ın savunucusu bir taraftan da İran. Şimdi Orta Doğu'da Amerika'nın gizli kolu İran dediğimizde bize o an hak vermeyenler şimdi aynı dili konuşunca anladılar mı? Vatikan'la aynı dili İran konuşunca anladılar mı? Daha anlatmak için ne yapalım? Zengezur koridorunda ilerledik ve Nahçıvan'a yaklaşırken gördünüz değil mi tehdit seslerini? Hele hele İran'dan gelen çatlak sesleri. İşte İran burada sabrımızı sınamasın. İran sabrımızı sınarsa bunun bedelini ödeyecek. Erdoğan ve Aliyev evet görüştüler ama Erdoğan'ın bir açıklaması var.
Türkiye Cumhurbaşkanı, evet Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan aynen şu şekilde konuştu. Dedi ki Sayın Erdoğan, biz Aliyev'le konuştuk. Kafkaslar'da önemli işler yapacağız. Belli planlarımız var. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu açıklaması gerçekten önemli ve mühim bir açıklama. Bu açıklama kuvvetli ve değerli bir açıklama. İşte bu açıklamayla birlikte inanılmaz derecede, evet inanılmaz derecede bir moral kaynağı oldu. Evet, Aliyev ve Erdoğan özellikle Kafkaslar'daki planının herkes şu olduğunu anladı. Aynen. Nedendi? Burada bir Zengezur rüyası ve Nahçıvan'a ulaşma imkanı. Tabii ki bu şimdiden herkesi heyecanlandırıyor. Ve bu konuda herkes hemfikir. Güzel gelişmelere gebe bir döneme gireceğiz. Ve bu güzel gelişmeler gerçekten hepimizi evet daha da heyecanlandırıyor. İran'dan çekinmiyoruz. Açıkça konuşuyorum. İran'dan çekinmiyoruz. İran orada bir sille yer ve oturur oturduğu yere. Evet, bir sille yer, oturur oturduğu yere. Yani hiç kimse, evet hiç kimse böyle bir şeye ne müsaade eder ne de izin verir. Gerçekten insanı mutlu eden ve bir o kadar huzura sevk eden bir durum ve bizi bu konuda gerçekten sevince boğan bir durum. İşte değerli izleyenler, şu anda ortam gerçekten gergin ve bu gerginlik tabii ki hepimizi ne yapıyor? Hepimizi şu anda teyakkuzda tutması gerekiyor. Rüyaya az kaldı. Nahçıvan'a ilerlemeliyiz. Risk almadan zaferler olmaz. İnşallah daha güzel haberlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.